Son günleri e, başımıza ilginç bir olay geldi. Televizyonlarda sık sık duyduğumuz işte ben savcıyım, e, terör olaylarına karıştınız, şudur budur. Bunlar hep çok sık duyduğumuz için e, bunlar normal gelmeye başladı artık. Yani paralarını dolandırmak için telefonu kapatmayın, şu bu. Ama ilk defa bir emlakçıya ilan veren bir dolandırıcıyla karşılaştığımız için biraz e, algılamamız geç oldu.
Emlakçılık yapan Taceddin Tan'ı arayan bir şahıs kendisini Kastamonu Adliyesi'nde görevli bir Cumhuriyet Savcısı olarak tanıttı. Telefonda İzmir'de kiralık bir evlerinin olduğunu ve bunu ilana koymak istediklerini söyleyen şahıs, ardından sosyal medya üzerinden ilanın fotoğraflarını ve bilgilerini gönderdi. Durumdan ilk başta şüphelenmeyen emlakçı Taceddin Tan, kendisine verilen bilgiler ışığında ilanı sayfasında paylaştı. Kısa bir süre sonra üst üste telefonlar alan Tan, müşterilerinin fiyatı çok uygun bulması sebebiyle durumdan şüphelendi. Müşterilerinin verdiği bilgiler ışığında tekrar ilan sahibinden evin tapusunu isteyen emlakçı Tan, kendisine dönüş olmayınca durumun dolandırıcılık olayı olduğunu fark ederek ilanı kaldırdı.
Yani beni kendisini Kastamonu e, Barosu'nda savcı olduğunu, adını soyadını söyleyen bir e, vatandaş, benim İzmir'de bir dairem var. E, acilen bir ilana girerseniz e, kardeşim orada ilgilenecek, e, arayan müşterileri bana bilgilerini verirseniz ben de kardeşime vereceğim. O kendisi orada müşterilerle ilgilenecek demesi üzerine biz burada herhangi bir art niyet görmeden normal şartlarda bizim emlakçılıkta e, böyle bir şey yapılamaz. Ama kendisini Kastamonu Barosu, biz de Kastamonu'da ikamet ettiğimiz için savcıyım deyince aklımıza birden e, yardımcı olmak geldi. Ve ilanı girdik. Ama e, ilk gelen bir iki müşterinin aramasından sonra bu kadar hızlı aramaya ilk defa denk geliyoruz. Ve e, ilan fiyatının o bölgede çok çok düşük fiyat olduğunu farkına vardık. Hatta e, arayan bir bayan müşterimiz, e, kusura bakmayın beyefendi, fiyat çok düşük, dairenin bir kusurum var diye sordu.
Ardından Tan, kendisini arayan müşterilerine dönüş yaparak herhangi bir yere kapora ya da para göndermemelerini ve ilanın dolandırıcılar tarafından verildiğini söyleyerek uyarıda bulundu. Dairenin o bölge için çok düşük ücrete kiraya verilmesi sebebiyle şüphelendiklerini ve dolandırılmaktan kurtulduklarını söyleyen emlakçı Taceddin Tan şunları söyledi.
Dedim ki dairenin bir kusuru yok ama ilanı verenin bir kusuru var. Tahmin ediyorum dolandırıcılığa bir alet oluyoruz. Birazdan ilanı kaldıracağım. Sakın bir kardeşim olarak söylüyorum. Hiç kimseye telefondan kapora, anlaşmadan bir para ödemeyin. Daireyi gezmeden, sözleşme yapmadan herhangi bir para vermeyin diye arayan o üç beş arkadaşı ikaz ettim. Daire ilanını hemen kaldırdım ve arkadaşa dairenin tapusunu atmasını söyledim. Herhangi bir cevap gelmedi. Bana verdiği adı ve soyadı e, Kendi kaynaklarımızdan savcılıkta böyle bir isim var mı? Gerçekten savcım diye araştırdığımızda böyle bir isimde savcının olmadığını öğrendikten sonra bir dolandırıcı şebekesine alet olduğumuzu farkına vardım ve e, bunu gazeteci arkadaşlara söyleme gereği duydum ki böyle bir olayın da diğer illerde de duyulsun ki meslektaşlarımız yanılıp bizim gibi alet olmasınlar. Ha, bizim e, erken davranmamızın sayesinde hiç kimse herhangi bir şekilde bir e, dolandırıcılığa alet olmadı. Ama biz olayı kısa zamanda fark ettik ve bir iki arkadaşımı aradığımda da diğer emlakçı arkadaşlarımın da arandığını öğrenmiş oldum bu vesileyle. Siz siz olun, hiç kimseye daireyi gezmeden, görmeden, sözleşme yapmadan telefonda kapora vermeyin, anlaşma yapmayın. Ben bir e, emlakçı kardeşiniz olaraktan sizleri ikaz etme gereği duydum. Kimse bu tür dolandırıcıların ağına düşmesin.